Hadi başlasın. Evet. Kimi alacağız? Bakalım. Alihan dedi ben Ahri'yi alırım. Tamam al dedim. Ne yaparsan yap. Bana illaki Seraphine'i alacaksın. Ya diyorum internette Seraphine psikopat mı diye başlıklar var diyorum. Adam illaki yok değil falan filan al. Yani illa bana böyle göstertecek. Yani şimdi ben oynuyorum ya burada. Onun için bana aldatıyor. Kendisi oynasa kendisi alırdı ama. Bakalım Ahri'yi seçeceğim dedi.
Hadi dünyayı değiştirelim.
Seçmiş Ahri'yi. Hadi bakalım. Şu giriş de güzel ama. Bak şimdi burada kapıda bekliyorlar. Sonra güm güm o kapı bizi çekiyor, ışınlıyor. Ve maç başlasın. Hadi bakalım hayırlısı, alabilecek miyiz bakalım maçı. Hadi bakalım kapı. Götür bizi. Götür abicim, güzel bir yolculuk olsun. Ama hiç hissetmedik. Zaten yolun yarısında uyumuşuz. Neyse. Evet. Herkes buradaysa şöyle bir ışınla bizi abicim. Başlangıç noktasına. Oba. Hadi bakalım. Işınlandık.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım. Tamam ben geleceğim ama şurada bir ses çok kısık sanki ya. Sesimizi
Minyonlar harekete geçti.
biraz verelim. Çünkü Seraphine bu. Cıstak cıstak geziyor. Müzikleri güzel. Kopar bizi Seraphine. Hadi bakalım.
Her şey bana şarkı söylüyor. Ben de cevap vermeliyim.
Her şey sana şarkı söylüyor mu Seraphine ya? Hayata böyle bakıyorsun işte. Her şeyi müzik olarak görüyorsun. Yapma bunu. Halilhan neredesin? Aklı fikri müzikte ya.
İlk kan döküldü.
Bir şarkı saklıyor.
Rakip katledildi.
Gördüğüm her şey.
Takımından biri katledildi.
Halilhan orada. Ya maç yapacağız. Nereye gidiyorsun? Neredesin? Adam kilitlenmiş burada geziyor ya. Dur bakayım. Ne işin var burada? Sabit duruyor. Ne oldu?
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Neyse.
Bu şampiyona saldır.
O gelir. Biz biraz kopalım. Güp güp güp. Seraphine bu ya. Şey gibi modifiyeli Doğan Şahin gibi.
Alt kule saldırı altında.
Güp güp sürekli müzik. Bak.
Alt kule saldırı altında.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Ver bakalım bize müziğimizi.
Rakip katledildi.
Ver müziğimizi. Şöyle de minyonları nişan alalım.
Bir şarkı saklıyor.
Takımından biri katledildi.
Burada goril mi var, maymun mu? Ne desin, nesin sen ya? Şşt, sakin ol. Kule var burada, gelemezsin. Minyonlar da var. Hadi bu başlangıç noktası.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Halilhan nereye gitmiş bilmiyorum.
Benimki herkes.
Takımından biri katledildi. Toplan.
Şunları onları yiyelim.
Başla.
Al bakalım goril.
Şarkım sizindir.
Ne haber? Ne haber goril?
Takımından biri katledildi.
Sero bu, Sero. Psiko Sero bu.
Bir şarkı saklıyor.
Rakip katledildi.
Gördüm.
Üst kule saldırı altında.
Savaşta bile hiç keyfini şeyini bozmaz. Hadi be. Korktum yani. Ne yapıyorsun? Mor goril. Canı azaldı bak nasıl kaçtı ya. Kaç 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 kaç.
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim.
Ah, dünya sana ne zaman hazır olur hiç bilmiyoruz yani.
Güm.
Sero. Hah geldi Halil ya. Hah aferin. Gel şu gorili indirelim ya. Kaçtı bak, canı azalınca nasıl kaçtı gördün mü?
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Hadi Sero, hadi Sero. İndir şunu. Evet. Hadi bir ses dalgası, kulakları çınlasın. Hadi bu.
Rakip katledildi. Geliyorum.
Gorilciğim biraz uyu sen ya.
Bir şarkı saklıyor. Gördüm her şey.
Rakip seriye bağladı.
Bağlarız.
Kule saldırı altında.
Yüksel.
Bunun etkisi yokmuş. Neyle vurabiliriz ki? Bu. Evet. Süpersonik ses dalgası.
Yüksel.
Ne bu? Aa, oyuncunun adına bak. Aşk bir an önce. Dizi değil miydi bu? Aa, peşimde. Halilhan. Yardıma gel.
Bir şarkı saklıyor. Gördüm her
O da daha
Ejder ortaya çıktı.
şey.
yeni geliyor ya. Neyse.
Alt kule saldırı altında.
O da daha yeni geliyormuş. Neyse. Gel Halil. Ya, nereye gidiyor? Ana kaçıyormuş onlar.
Alt kule saldırı altında. Geliyorum.
Gel gel aşk bir an önce gel buraya. Ne haber? Adam tek başına gelme oraya.
Nefesini verdim.
Ya. Ne hangi ara girdik biz o kulenin çekim alanına?
Geri çekil. Vermiyor.
Halil'i göster. Hadi Halil.
Katledildi.
Halil Ahri.
Saldırı altında.
Halil Ahri. <laughs> Hadi. Heh. Çok geldik be. Güzel.
Bir şarkı saklıyor.
Ya ver ne varsa ver.
Gördüğüm her şey.
Ver. Kitap mitap. Okuruz yolda. Yolda okuruz. Yolumuz uzun yani. Boş gideceğiz. Uçarak gidiyoruz ama.
Rakip katledildi.
Ne?
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Bana ses az mı geliyor yoksa çok mu az olacak açınca, neyse.
İçimden geldiği gibi. Ba ba
Sen içinden geldiği gibi Sero. Hadi bakalım. Sen içinden geldiği gibi kafana göre takıl. Bana ultiyi açtım bak. Ultiyi açtım. Bana bulaşmayın. Ultiyi saldı mıydı?
Bir şarkı saklıyor.
Al bakayım. Ulti.
Gördüğüm her şey.
Hadi be. Çekim alanına girdik. Goril, mor goril de geldi bak. Gel Ahri gel, kaç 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 kaç.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Ya burada gideceğin yerler belli zaten ya. Şu aşağıda maymun şeyler var. Bir de burada düşmanlar var, minyonlar var. Başka gidecek yerimiz yok. Nereye gittiğimi bilmiyorum falan filan.
Aman vermiyor. Başla.
Goril böyle vururuz bak.
İçimden geldiği gibi. Ba ba ba.
Lan burada bizim minyonlar kalmamış.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Ben de minyon var diye güveniyordum ona. Minyon yokmuş be.
İşte vurucu bir ritim.
Başla.
Bu meyveler de çok güzel yani.
Geliyorum.
Halil gel gel. Yardıma gel biraz.
Geliyorum.
Evet, bu gorili yine indirelim biz. Bu gorili doğduğuna pişmaniye edelim. Şurada biri vardı az önce ya.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Rakip katledildi.
Pusu atıyorlar bazen.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
Desteğe geldim, desteğe.
Şarkım sizindir.
Seriye bağladı.
Yürü be Halil.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Tabi birlikte oynadık. Etkisi var.
İlk kule yerle bir oldu.
Nereye gidiyor? Can almaya gidiyor olabilir mi? Ya bu taraftan kaptırıyorduk. Halil nereye gitti?
Geliyorum.
İçimden geldiği gibi. Ba ba ba.
Geliyorum.
Gel. Heh. Minyonlar dalsın oraya.
La la.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Al bakalım.
Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında.
Yürü be. Halil acayip oynuyoruz var ya. Halil'in dili olsa da konuşsa. Bize minyon lazım. Evet, minyonlar ölmesin ki. Halil aşağıda bir...
Ezip geçiyor.
Yürü be. Ezip geçiyoruz be. Fenayız fena. Hadi Halil.
Takımından biri katledildi.
Kaptıralım.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Rakip ikiledi.
Al bakalım. Al, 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 al. Halil yetiş, Halil yetiş.
Takımından biri katledildi.
Neredesin ya? Her yerde tuzak koymuşlar ya.
Geliyorum.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Orta kule saldırı altında.
Şu goril yine geldi ya. Gorile bak.
Geliyorum.
O gorilimi tek başıma koyamam ben buna.
Alt kule saldırı altında.
Ah, Halil geldi mi? Oo, top.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Halil kaç oradan. Sıkıntı sıkıntı.
Bu şampiyona saldır. Saldırı altında. Bu şampiyona saldır. Bu şampiyona saldır.
Pençe atıyor pençe.
Son nefesini verdi.
Hadi ya. Al pençe alayım. Çizme. Kayıp cilt.
Rakip katledildi.
Hadi Halil.
Üst kule saldırı altında.
Üst kule alt kule. Üst kule alt kule. Oğlum dilim bile tutuldu ya. Bak şimdi. Aha cam basıyor bak bak. Geldim Halil.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Ben ne bileceğim.
Orta kule saldırı altında.
Nereye gideceğimi ne bileyim ben. Düz kaptırıyoruz. Orta kule, üst kule, yan kule.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Tamam. Gel goril gel.
Kendini aştı.
Gel goril gel. Gel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel. İntikam zamanı goril.
2'de 2.
Kaçarsın şimdi.
Şarkım sizindir.
Destan yazdı. Geliyorum.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Gel goril gel. Saklanma.
Yüksel!
Takımından biri katledildi.
Ona be. Havalandık. Uçuyorduk zaten.
Baron Nashor ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Gittiğimi bilmiyorum.
Barona saldır.
Öğrenmeye can atıyorum.
Al goril.
Toplan.
Şarkım sizindir.
İşte böyle indirirler. Psikoyuz biz. Psiko. Canımız azaldı.
Geliyorum.
Fena. Fena dağıtıyoruz şu anda. Güzel. Al bakalım.
Hadi hadi dol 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 dol.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Aldım intikamını Halil.
Bir rakibi katletti.
Aldım.
2'de 2.
Tam minyona bak ya.
Vurucu bir ritim.
3'te 3.
Minyona bak. Tövbe estağfurullah.
Destan yazdı.
Gelmiş bana oradan.
Buraya kadar.
Hareket çekiyor ya. Tek başına. Biraz can basmamız lazım
Geliyorum.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
ya.
Dert değil, beklerim.
Biraz can basmamız lazım.
Kendini dinle.
Kendimi dinleyeceğim.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Rakip katledildi.
Kafayı da dinleyeceğim bu maçı alırsak.
Benimki herkes.
Hadi Sero. Yap bir şeyler. Halil ortada yolda ne işin var? Gel buraya çabuk gel.
Müzik bazen can yakar.
Ama saldırıyorlar bak.
Son nefesini verdi.
Halil neredesin ya? Gitmişsin nerelere? Bak bak bir de daha diğer tarafa gidiyor bak. Bak şimdi. Ne işin var orada? Halil. Halil hani birlikte savaşacaktık.
Destan yazdı. 2'de 2.
Gel buraya.
Destan yazdı.
Chat nerede chat? Yazışma nerede? Halil gel.
Rakip katledildi.
Daha önce hiç kullanmadım.
Üst kule saldırı altında. Geliyorum. Kule yıkıldı. Geri çekil.
İçimden geldiği gibi.
Geliyorum. Geliyorum. Destan yazdı.
Geliyorum. Destan yazmaya geliyorum.
2'de 2. Destan yazdı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onurumu kaybederim.
Katliam.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Rakip katledildi.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Herkes.
2'de 2. Seriye bağladı.
Hadi bak bunu
Kaosun ritmini bulmam lazım.
kullanalım. Güzel bir yerde kullanalım. Gorilciğime.
Şimdi sen parla.
Rakip katledildi. Kuleye saldır.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Orta kule saldırı altında.
Şarkım sizindir.
Böyle maymun yaparız.
Bir şarkı saklıyor.
Anladın?
Gördüğüm her şey.
Şurada yok mu meyvedir, yemiştir, leblebi, kuru
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
yemiş yok mu ya?
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Başla. Geliyorum.
Bize lazım şöyle bir kuru üzümdür bir şeyler ya.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Bak geliyor, minyonlar geliyor.
Müzik bazen can yakar.
Hadi Sero. Müzik bazen can yakar diyor. Boşuna Sero demiyoruz yani. Psiko Sero demiyoruz. Var öyle bir psiko tarafı var yani.
Destan yazdı.
Ben söylüyorum.
Hep beraber.
Müziğiyle dövüyor adamları yani şeyle.
Takımından biri katledildi.
Ya kimse kalmamış. Halil gel buraya. Halil. Halil.
Geliyorum. Geliyorum. Orta kule saldırı altında.
Halil gel, şuradan girecektik işte ya.
Destan yazdı.
Bak tek başıma ben burada.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Kule yıkıldı.
Şimdi sen parla.
Son nefesini verdi.
Halil. Halil Halil. Şu tarafı boş bırakma diyorum. Gel diyorum ama gelmiyor. Alalım bakalım. Hadi Halil. Kendini izletmek için yapıyorsun değil mi? Bak hadi seni gidi seni. Şu anda Halil'i izliyoruz. Tabi Seraphine ışınlanana kadar. Geldik.
Bir şarkı saklıyor.
Bu sefer geleyim de psikoyu
Gördüğüm her şey.
Rakip katledildi.
olarak göstereyim bakayım psikolog nasıl oluyor.
Kuleye saldır.
Kaçılın.
İçimden geldiği gibi. Ba ba bi ba.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Ya dünya sana hazır olamaz yani.
Dert değil, beklerim.
2'de 2.
Mars falan başka evrenler anca sana hazır olabilir.
Rakip katledildi.
Sen çok ütopik bir şeysin yani.
3'te 3.
Biliyor musun?
Seriye bağladı.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu maymunu çok seviyorum. Goril.
Kuleye saldır.
İşiniz bitti sizin ya. Sizin işiniz bitti. Ya maçı böyle alırlar işte. Geldim.
Zafer.
Yani gel diyorum, beni getirttin Halil Han. Geldi mi psikoya bağlıyorum yani, biliyorsun. Psikoya bağlarım, böyle de Victory'yi alırız yani. Güzel. Güzel maçtı. Victory ile zaferle sonuçlandı. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Güzel maç yaptık. Çatıştır oynadık. Bakın ustalık artı 20 artmış. Seraphine namı diğer Psiko Sero iş başındaydı. Hepinize teşekkür ediyorum. Mevcut gruptan çıkılsın, evet. Yani bu maçımızı tamamladık. Evet, böyle bir maç yaptık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Devamını çekebiliriz. Böyle ara sıra Promert'le Halil Han'la böyle maçlar atıyoruz. Wild Rift falan. Seraphine kasıyoruz falan. Güzel yani, böyle devamı gelir. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyun departmanıyla kalın. İyi oyunlar. İzlediğiniz için videomuzu teşekkür de ediyoruz. Ve yorum yazarsanız seviniriz. Like atarsanız da seviniriz. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza da abone olabilirsiniz. LoL'le kalın. Hoşça kalın.